Merhaba çocuklar, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizinle kukla yapacağız ama kaşık kukla yapacağız. Bir kaşık, bir adet kaşık. Ondan sonra ben elips şeklinde kestim. Daire, siyah. Ayakları, burnu olacak. Bunlar da kolları olacak. Hadi başlayalım bakalım. Ben dairemi önceden zaten kesmiştim. Şuradan bir tane şöyle gösteriyorum. Bir küçük bir çizik attım. Onu kaşığımızı o çizginin içinden geçiriyoruz. Sonra nerede ohumuz? Ohumuzu alıyoruz. Kaşığımızın ben kenarlarına böyle... Evet. Ondan sonra yapıştıralım. Ondan sonra ayaklarını ayaklarını da yapıştıralım. Evet. Gözlerimizi de takacağız. Sonra kolları, kollarını yapıştıracağız. Şöyle. Bunlar şöyle yapıştıralım. Evet. Şöyle ters çeviriyorum. Şöyle eşit olsun bakalım. Evet. Son olarak da böyle yapıştırıyorum. Hı hı. Şunu tam ayarlayalım. Şöyle. Gördüğünüz gibi penguenimiz oldu. Sizden de video bekliyorum. Ee, sizin de yapıp atmanızı istiyorum. İsmini, nelerden hoşlanır, nelerden hoşlanmaz, neleri yapmayı sever ile ilgili bir küçük video.